Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Ha. Bu. Tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izlerken öyle olursunuz diye umuyorum. Bu. Bu daha iyi. Katlanmasından çok ben şey daha çok seviyorum. Aa. Eee, anladım. Yani hiç yoktan eee, şeyi öldürdü. Olabildiğince az hasar alaraktan dikkatli bir şekilde iler. <gasps> Senin üstüne niye sim dökülmüşüm gibi çok güzel. Şunu sana vereyim. Şöyle bitirelim. Ne çok az, ne çok fazla hasar alaraktan ne de az hasar alaraktan istiyorum. Ee, gelmişken direkt halledeyim. Ee, altı atabilir misin? Hmm, riske atmayacağım. Çok şey yaptık. Hoş be köpek. Ay. Buraya koydum o zaman. <gasps> Merhabalar. Aa, prenses. Seçtiğin noktalı yuvayı tamamla. Hmm. Bak şifacı, gene seni alacağım ama bu sefer çalış. <laughs> Ne olur çalış. İki ilave var diyor, üzgünüm. Para düşünmesinler, siktir edin. Tamam, çalışıyor çok şükür. Oha, buranın şeyi artacak o zaman. beş mi olacak şimdi? Evet. Aa, anladım. O zaman şöyle.
Teşekkür ediyorum. Ay hayatım iki atamıyor musun ya? Heh, teşekkürler. Tek. Çift. Ee, alamıyorum. Ay şunu kullanacağım. <clears throat> Çok güzel. Ee, şunu şuna can vereyim hayatım. Yaptığınız çok hoş kralım tabii ama küçük bir problemimiz var. İki atmamız lazım. Ee, da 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 da. Dur. Hop. Şu çift, şu tek. İki atmam lazım tekrardan. Teşekkürler. Dursun ya. Zaten şey yiyeceğim. Heh. Bu kızı korursam kendime can bastırır dururum. Olur, alayım. Bir kerelik ama galiba bu. Düşürülen her gümüşün altına dönüşme şansı yirmi. Ne? Neyse siktir git. Can bas hayatım. Ha iki istiyor. Üçü buraya koyacağım. Şunu senle tamamlayayım. Bununla şunu bitireyim. Şunu da şey yapayım. Tamam. Oo.
Ee, tek. Şu da çift. Ruhsatsız balıkçı. Her turun sonunda rastgele bir su canavarı çağır. Eee, <laughs> İstemiyorum. <gasps> Kral çalış kız. Niye? Altın para miktarım kadar diyor. Benim altın para... Oh, fuck. Ee, sıçtım. Kralın yeteneği işe yaramıyor. Ay, sıçacağım ama. Her seferinde bu adamla uğraşırsam ben bitiremem ki burayı. Bu sefer öldüremedim de. Fuck. Bir de şey gelecek. O ne güzel. Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Bir şey satın almamam lazım. <laughs> Yok, bir şey almamam lazım ki krala dört vurdura. Oo, bu ne? Kapandığında mı rastgele bir düşmanı katlar? Hayatım şunu şey yapacağım. Herkese vur. Heh. Bakar mısınız? Çok iyi. Oo, çok iyi. Kesinlikle kral, kralın yeteneği çok iyi. Ee, yok hayatım. Şifacı işime yarıyor. Çok üzgünüm ama hayır. Sahtekar mı? Köpek. En azından şundan kurtulayım. dört vuracağım ama altı vururum hayatım. Üzgünüm.
Geber köpek. Köpek geber. Eee, öfkeli kanat geldi. Oo, cezbedici geldi. Beşe hepsine dört vurduruyorum. Bunu seçerim. Al hayatım çift. Bunu doğru ayla kapatırım. Hı. Aa, kendi başına kapandı. Nereye kız? Ay, ölüyor karı. Kız ölme, yaşa. Bana dirin lazım. Ölünle hiçbir şey yapamam. Yok. Yok, almıyorum. Aa, bunları azaltmıyormuş. Tamam, bir tek akrep kaldı. Akrepçik, seni de şöyle öldüreceğim. Şöyle alayım. Aa, üç tane dördüm oldu. Keşke sol altta üç tane altım olsaydı. <laughs> Tenekediyi öldürdüm. üç can verecek. İkisine de üç can verecek. Bu daha mantıklı. Ay ne güzel can verip verip duruyorum. Minotaur'da bir tur daha kalalım kız. Durun.
Al be al. dört beş altı yaptım. Sol altı. Güzel. Alamam. Alamam. Benim papazın hepsine vurması lazım. Üzgünüm hayatım. <gasps> Melek mi kız, nasıl düştün buraya? Açıldığında çok... Aa. Öldür hayatım. Hadi siktirin gidin şimdi. Dur ama bir dakika. Ay Melek sen bir tur daha yaşasana ya. <laughs> Tamam gidebilirsin. Çok da vurmasın bize. Kahraman yeteneğini kullanabilir halde. Zaten kahramanım yeteneğini kullanabilir haldeydi. Geber sekiz vuruyorsun aç köpek. Az da vurmuyor, sekiz vuruyor yani. altı cam daha mantıklı. Altın para almam lazım ki bizim şey daha fazla vursun. üç tane beş kalsın. İşimize yarar mı pek bilmiyorum. Oha direkt bitirdik. Forlorn. Yetenek ve eşya açıklamalarında geçen düşman kelimesi. Ef, her seferinde aynısını söylüyorum. Sus. Vur hayatım. Ama bu kolay oldu. Bir şey diyeceğim, bu gerçekten kolay oldu. Ne yaptın lan sen karakterime? Geber lan köpek. Aa, kadim kahraman mı? Hah, hah. Ama bir şey diyeceğim, biz böyle konuşmamıştık. <laughs> Ama bu haksızlık. Ölüp tekrar dirildi. Oo ne güzel, on beş, on altı, on yedi yaptım. Ölme kız.
Bacım bak anneni. Geber lan. Çok şükür. Kolaydı. Zinetler Voodoo bebeği. Aşama başlangıcı herhangi bir canavarın yüzde bir ihtimalle anında katlanma şansı vardır. Ha yok. <gasps> Bir de savaşçı ve jokeri açtım. Seçtiğim bir noktada yuvayı rastgele değiştirir. Noktalı yuva? Ne? Ne? Bir şey diyeceğim ama on altı dakika sürdü. Papazı tamamlamak. Ben oyunu öğrendim. O yüzden. Bir de ben savaşçıyla... Yok. Karanlık büyücü. Dur, nerede o karanlık büyücü? Karanlık büyücüyü kaybettim. Oha bu neymiş bu? Çok güzel gözüküyormuş. Karanlık büyücüyü kaybettim. Vampir. Heh, karanlık büyücü. Tamam, savaşçıyla oynamadım. Şununla oynadık mı karanlık büyücü açılacak. Oha bu ne? Gri Dark. Oo. Tamam tamam. Efendim o zaman bir sonraki bölüm artık Joker'i atlayalım. Savaşçıyla oyunu bitirelim. Sonrasında karanlık büyücü açılacak. Bir sonraki bölümünden sonraki bölümde karanlık büyücüyü oynayalım. Ondan sonraki bölümde de Hydra ile oynayabileceğiz. Hydra'yı niye seviyorum? Ee, Maple diye bir karakter vardı. Anime karakteri. Ee, kendisi e, bütün yani oyun evrenine girdiğinde hasar almak istemediği için bütün yetenek puanlarını kalkana veriyordu. Bütün yetenek puanlarını kalkana verdiği için yavaş, güçsüz bir karakter oluyordu ama sonrasında çok eğlenceli bir animeye dönüşüyordu. Ben çok seviyordum. Şu anda da izleyesim geldi, ne yalan söyleyeyim. O yüzden Hydra'ya aşırı bir sempatim var o animeden. Gidip izleyebilirsiniz. Adını hatırlayamadım. Siz bulursunuz. Neyse ama izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.